Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Kurban Bayramı ne zaman? Evet, iki bin yirmi iki Kurban Bayramı arefesi sekiz Temmuz Cuma günü, bayramın birinci günü dokuz Temmuz Cumartesi, ikinci günü on Temmuz Pazar, üçüncü günü on bir Temmuz Pazartesi, dördüncü günü on iki Temmuz Salı. Salı günü Kurban Bayramı'nın son günü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.